Merhaba herkese, haftalar. Ford günlük grafik. Ford'u yanılmıyorsam Eylül ayının sonunda videosunu çekmiştim. Şimdi uzun süre yüz altmış beş yüz seksen beşte takip ettik. Burada tabii çok piyasada ekmeğini yedi Ford'un. yüz altmış beş aşağıda, yüz seksen beş yukarıda. Her zaman yüz seksen beşe gidemedi ama en azından her yüz altmış beşe gelişinde bir miktar fiyat hareketi oldu. Aldı sattı, aldı sattı. yüz altmış beşin kırılmasıyla beraber benim bir e, daha önce çizdiğim bir destek vardı yüz elli dokuza. yüz elli dokuzdan bir düzeltme, bir deneme oldu. Gene olmadı. E, oradan da düşünce artık yüz elliye bir hareket. Buraya çizmiştim. O tam yüz elliye gelmedi. Yani yüz elli ikiden biraz daha yarış halinde böyle piyasa. Ford yüz elli ikiye geldi. Hemen bir alıma orada. Şimdi bu olumlu bir tarafından. Yani bize e, grafik şu an baktığımız zaman diyor ki kardeşim yüz elli iki lira, yüz elli diyorum ben. Yani burada hiç bir buçuk iki liranın önemi yok o kadar. yüz elli lira kısa vade alım fırsatı olarak görüldü. Ee, bize grafik diyor ki burada alıcılar durduğu müddetçe çok korkacak bir şey yok. Yani daha alta, yani yüze eğer bir daha gelirse oraya, bilmiyorum gelir mi gelmez mi? Ama yüz elli liradayken bakmak lazım. Orada tekrar böyle alıcılar bir hacim yükselişi falan oluyor mu? Çünkü yüz elliye geldiğinde burada bariz bir şekilde bir hacim artışı da e, oldu aslında. Yani şurada bakın altı Ekim'de satıldı yüz elliye, yedi Ekim'de fiyat hareketi yok. Dikkat edin. Yani o bir fiyat hareketi neden olmadı ama satıcının e, satışlar karşılandı ve bir on ikide pozitif aldık orada. Aynı zamanda o hacim artışı. Küçük bir hacim artışı, çok büyük değil ama tetik orada. E, dolayısıyla oradan bir bakın, bu biraz kontrolünü kaybeden piyasadır. Yani hazır böyle bir grafik görmüşken söyleyeyim size. E, güzel de bir örnek olmuş. Hani hikaye şöyle yazılmış oldu. Bir hacim artışı. Bir daha e, baktığınız zaman dokuz, özür dilerim on bir Ekim dört altmış bir hacim artışı. Artık burada piyasa çığırından çıkıyor. Diyor ki eyvah Ford gidiyor, alamayan. Bu genelde böyle olur çünkü bu hacimler. Burada alamayan, izleyen ama e, cesaret edemeyen vatandaş dört elliyi bilmem neyi görünce atlıyor doğrudan. Hemen ben diyor alayım orada. E çünkü gidiyor. Yani hissiyat odur grafikte. Gidiyor dersiniz. Baktığınız zaman eyvah kaçırıyoruz dersiniz. Orada da alıma girersiniz. Oradan da tabii risk iştahı çok düşük olduğu için piyasanın tavandan sonra satışlar da haliyle biraz geldi. Şimdi dolayısıyla Ford'da yüz ellinin altını görmeden düşüş var denmez. Onun için majör desteğimiz orası, o cepte. Dirence geldi. yüz seksen direncine satıldığı yerde gayet beklenebilir bir yer. Daha önce aylarca geçemediği bir banttan satıldı. Yani burada bakın e, Nisan ayından beri geçemediği banttan satış geldi aşağı yukarı. Bu da gayet e, normal, kabul edilebilir bir satış. Haftayı bitirdiği yer sekiz gün ve yirmi üstelin üstünde. Haftayı bitirdiği yer aslında bu kadar satışa rağmen çok kötü değil. Onu da söyleyeyim. Yani kısa vade ortalamanın üstünde kalmaya devam etti Ford.
E, dolayısıyla yeni haftada yüz altmış üç civarlarına ve yüz altmış civarlarına bakılır. Altına bir gidiş varsa o bir geri çekilme demektir. E, artık bu alınan malın e, bozdurulduğu bir, daha da, da sert bozdurulduğu bir e, şeye işaret edebilir, bölgeye işaret edebilir. Ve burada e, çekilme yüz elli sekiz yüz elli dokuz gene cepte olsun, orayı unutmayın. Ve yüz elli ikiye kadar bir banda e, doğru devam edebilir. Dolayısıyla teknik görünüm Ford'da e, dediğim gibi yüz ellilerden bir destek, piyasanın biraz kontrolü kaybetmesi, gidiyor hissiyatı, yük-, çok yüksek hacim, rekor bir hacim neredeyse. Bakın şöyle bakarsanız iki bin yirmi birde Mart'ta e, böyle bir tepe yapmıştı. İlk defa hacimler o kadar yükseldi. E, ben hep bunu da örnek olarak söylüyorum. Bu kendini kaybeden, piyasanın kontrolünü kaybettiği bu hacimler genellikle e, satışla son buluyor. Yani yüzde yüz değil, her zaman değil ama çoğu zaman satışla son bulur. E, dolayısıyla hikaye bu açıdan çok şey değil, e, çok şaşırtıcı değil ama negatif mi? Negatif de değil tabii. Yani alıcılar e, hala bir miktar piyasada olabilir. Özellikle kısa vade destekler kırılmadığı müddetçe. E, buradan sonra tabii bir hareket olursa, tekrar piyasa niyetlenirse yukarı doğru e, bir harekete, yani bir alıma girerse, kırılamadı kardeşim yüz altmış geri. E, söz yukarıda gene bir tepe var. E, oraya doğru bir alımlar artarsa yüz seksen, yüz seksen beş bandı direnç bandımızdır. Üstüne giden bir hareket, bakın yüz seksen, yüz seksen beş, özellikle yüz seksen beşin üstüne giden bir hareket artık hedeflerin Ford'da biraz daha yukarı yönlü olduğunu ve risk iştahının biraz daha kabarık olduğunu bize gösterir burada. Teknik olarak söylüyorum. Tabii görsel yatırımcılık. Bu görsel yatırım. Bakın burada fiyatlar değil. Biz hep fiyatları konuşuyoruz ama burada piyasanın davranışı, teknik analiz davranışsal bir şeydir aslında. Davranışı takip etmeye yarar. Piyasa davranışı onun için yüz seksen beşte biraz daha risk iştahı kabarık şekilde devam edebilir diye düşünüyorum. E, dolayısıyla desteği söyledim. Yani böyle çok düzenli olmadı gibi video geldi bana birden ama düşününce e, tekrar desteği söyleyeyim. yüz altmış burada tamamen davranışsal yüz elli dokuz yüz altmış bandı takip edilir. Altına girmedikçe e, bir bekleme belki, yani çok sıkıntılı bir şey değil. Tabi burada bunu da her zaman anlatıyorum. Yani bakın fiyat, her, neye bakıyorsanız bakın, altına bakın, gümüşe bakın, petrole fark etmez abi. Neye baktığınızın bir önemi yok. Bir grafiğe bakıyorsanız burada fiyat en kısa ortalamalardan çok ayrıldıysa R S I, ben ortalama kullanı-, kullanıyorum ve kullanın yani. Bir R S I'nin de ortalaması olsun gözünüzün önünde. Çok işe yarar R S I ortalaması. Ee, hatta en önemli göstergelerden biridir benim için R S I ortalaması. kırk altı nokta sekiz bu basit ortalaması on dört günlük R S I'nin. Şimdi R S I'nin e, ortalamasından da R S I çok ayrılırsa Şuradaki gibi bakın. Bu da bir kontrol kaybına işaret eder aslında. sekiz Ekim'deki gibi bakın fırlamış. on üç Ekim'de değil mi? altmış beş R S I. Ortalamamız nerede? E, kırk iki. Genelde yirmi yirmi beş puandan çok taşımaz R S I'nin ortalamasından ayrılan e, şey. Yani kendi ortalamasından ayrılsa R S I yirmi yirmi beş puan. Hadi bilemediniz otuz puana kadar taşır. Sonra ufak tefek satışlar görürüz orada. E, yani bu olan şey normal o anlamda. R S I hala güçsüz demeyeceğim ben. Yani tabii bir dönüş var. E, altmışlı bölgelerden ellilere doğru bir çekilme var ama kendi ortalamasının üstünde yer alıyor. O da kendi ortalamasının üstünde kaldıkça pozitif olarak değerlendirebilirsiniz. M A C D de tabii orada çok hızlı bir al verdi ve o da hafif bir şöyle boynunu bükmüş ama negatif demeyelim onu da. Ford'da durum bu. Ee, yani umarım tabii daha böyle iyi ülke genelinde daha iyi bir haber akışı olursa bir dahaki videoyu da daha yüksek bir alanda yapma şansı verir umarım. Herkese iyi haftalar.